Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve sallallahu aleyhi ve sellem ve ba'd. Kıymetli takipçilerimiz, ilk kurulduğu günden itibaren hizmetlerine, faaliyetlerine devam eden İsmailağa Külliyemizde bulunan İsmailağa Aşevimizdeyiz. İlk kurulduğu günden itibaren binlerce talebenin sofrasına aş olan, şu an gördüğünüz üzere çalışmalar devam ediyor ve her gün binlerce talebenin sofrasına aş olmak üzere yemeklerimiz burada hazırlanıyor. 10.000 kişilik bu aşevimizde yaklaşık 100'e yakın medreseye ve buna mukabil binlerce talebeye buradan aş üretiyoruz ve aşlarını, yemeklerini kendilerinin medreselerin kapısına bırakmak suretiyle kendilerinin kapılarına bırakıyoruz. Ve tabii bu yapılan hayırlar hep sizlerin destekleriyle oldu ve olmaya devam ediyor. Ve sizlerden bu konuda da hem Ramazan-ı Şerif arefesinde olmamız hasebiyle bu konuda sizlerden desteklerinizin devamını bekliyoruz. Bizlere bu konuda lütfen yardımlarınızı ulaştırma noktasında çekinceniz olmasın. Bütün yemekler itinalı bir şekilde hazırlanıp medresedeki kapılara bırakılacak şekilde medreseyi talebelerimize gidiyor. Ve aynı zamanda sadece medrese talebeleri değil, düşkün, fakir, ihtiyaç sahibi ailelere de buradan yemekler hazırlanıp kendilerinin kapılarına gönderiliyor. Bu konuda gönlünüz müsterih olsun, rahat olsun inşallah. Bizler tabii yine bundan sonraki yapacağımız faaliyetler noktasında da yine sizlerin destekleriyle beraber bunlar yürüyecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en faziletli ameller sayıldığında selamı aranızda yaymanız, selam birbirine tanıyıp tanımadığınızda selam vermeniz ve yemek yedirmeniz buyurmuş olduğu bu faziletli amele sizlere de ortak olmanızı istiyoruz. Rabbim bu zamana kadar yapmış olduğunuz bütün yardımlarınızı kabul buyursun ve bundan sonra yapacağınız yardımlarınızı da kat ve kat karşılığını dünyada ve ahirette sizlere karşınıza çıkarsın inşallah. Bu konuda bizlere yardımlarınızı ulaştırmak isterseniz eğer hesap numaralarımızı ismailagadernegi.org.tr adresinden hesap numaralarımıza yardımlarınızı ulaştırabilirsiniz veya aşevi yazıp 3822'ye gönderdiğinizde bir kısa mesajla beraber 70 TL'lik bir bağışta bulunabilirsiniz aşevimize. Yine bunları yapamayıp da çağrı merkezimiz, iletişim merkezimiz vasıtasıyla da bu yardımlarınızı ulaştırabilirsiniz. 0850 811 77 77 numaralı iletişim merkezimizi aradığınızda oradaki arkadaşlarımız da yardımlarınızı kabul etme noktasında sizlere son derece yardımcı olacaklardır. Rabbim hepinizden razı olsun. Ramazan-ı Şerif'in bu arefesinde yaptığınız bütün yardımlarınızı Ramazan-ı Şerif'te yapmışçasına kabul buyursun ve Ramazan-ı Şerif'te de inşallah en güzel şekilde geçirebilmeyi sizlere de bizlere de müstefid olabilmeyi nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
10.000 kişilik İsmailağa aşevimize kolayca bağışta bulunabilirsiniz. Aşevi yazıp 3822'ye gönderin. 70 TL'lik bağışınız tamamlansın. İkramınız her gün binlerce talebe ve ihtiyaç sahibine ulaşsın. İsmailağa, hayrın kapısı, neslin inşası.